Kaç kişi alacaksınız gözaltına? Kaç kişi daha tutuklayacaksınız?
Bu sözleri söyleyen gazeteci MuratAğırel ve meslektaşı TimurSoykan gözaltına alındı. Savcılığa göre gözaltı gerekçesi Flashtv T'nin devri sürecinde kanalı alan ErkanKork'un şikayeti. İddia ise tehdit ve şantaj. Ama bir dakika, burada önemli bir detay var. İki gazeteciden şikayetçi olan ErkanKork tanıdık bir isim. Kısa süre önce yasa dışı bahis ve kara para aklama iddiasıyla tutuklanmıştı. Kork'un şikayetiyle gözaltına alınan iki gazeteci bir süredir İmamoğlu ve İ B B soruşturmasına dair yazılarıyla dikkat çekiyordu. Soruşturmadaki eksiklikler, tartışılan gizli tanıkların ifadelerine dair sorgulamalar yapıyorlardı. Gazeteciler Soykan ve Ağırel bir süre önce kurdukları bir YouTube hesabından da yorum ve haberlerini sürdürüyordu. Gazetecilerin tam da soruşturmayı detaylı bir şekilde ele aldıkları bir dönemde gözaltına alınmaları dikkat çekiyor. Gözaltılara başta cezaevindeki Ekrem İmamoğlu olmak üzere çok sayıda siyasetçi ve gazeteciden tepki geldi. Peki sen bu gazetecilerin gözaltına alınmasına ne diyorsun?